dokuz puan verdiniz. Bu, bu an tam konuyu bağlamak için söylüyorum.
Evet.
Evet, fark ettim.
Yani siz mesela ben bu an bugün söyleyecektim, tam konuyu açtınız.
Evet.
Neden avukatlık diye söylediniz.
Evet.
Ee, mesela ben Necip Bey'le konuştuğumda siz bu anda ilk günde mesela ayrı, ayrıntıcı bir bireyim.
Hı.
Hı hı.
Neden böyle nefes verdiniz mesela? İlk olarak bunu sorayım.
Diyafram nefesi alıp verme hissi, gereği hissettim.
Diyafram nefesi beş saniye almak, beş
Hı. Evet. Tamam.
Kaşığı kaldırıyorum.
saniye durmak, beş saniye vermek.
İzin alabilir miyim sizden şimdi?
Benden izin almanıza gerek yok. Zuhal Hanım'dan alabilirsiniz bu arada.
Estağfurullah, çorbalar gelsin.
Ama nefes al.
Sözün özüne geleceğiz mi ya?
Ben bir çorba... Bu, pardon, tatlı kaşığı mı gelmiş bana?
Tatlı kaşığı mı gelmiş?
Sözün özüne geliyorum
Olabilir Zuhal
Ben
Serkan Bey.
Hanım.
çorba kaşığı rica ediyorum. Arkadaşlar şimdi biraz dağınık konuşuyorsunuz.
Evet.
Konudan konuya atlıyorsunuz. O bir soru sordu, tam olarak cevabını alabildin mi?
Evet. Dağıtıyor.
Alamadım. Hayır.
Peki ana yemeğini daha çok beğendiğin için mi Duygu'nun bir puan fazla oraya gitti?
Çünkü başka konulara gittim.
Tabii ki Zuhal Hanım. Ben ana yemeğini...
Yani Serkan'ın, evet, senin ana yemeğinle ilgili genel ka- şey kanaat etinin sert olmasıydı.
Doğru. Evet.
Ve gel gör ki toparlayalım, dokuz puan sert olduğunu senin de belirttiğin bir ana yemeğe neden verildi o menüye?
Zuhal Hanımcığım buyurun. Sizin Duygu Hanım bir eksiğiniz mi vardı?
Onu benim de kafama takıldı.
Benim sadece çatıl şey kaşın şöyle göstereyim.
Ee, sen de çorbanı al gel.
Bıçağım sadece tatlı bıçağıyla karışmış herhalde.
Evet Necip, neden dokuz? Ben de çok merak ettim.
E, et pişmedi olabilir ama hiçbir yarışmacı arkadaşımız biz de dahil olmak üzere bilinçli bir şekilde üstünü giyinmezlik yapmaz. Yemeğe yetişmek amaçlı giyinemediğini zaten fark ettik.
Hı.
Ama kibarlığı olsun, görselleri olsun, uzak doğu mutfağı olsun, Duygu Hanım'daki gibi e, çok yediğimiz, tercih ettiğimiz şeylerden ama tatlı da başta olmak üzere ben çok beğendim.
Evet.
Ve hakkını vermek istedim.
Hmm.
Evet, dokuzu yazdıktan sonra siz sordunuz kaç bekliyorsun? yedi sekiz dediğinde içimden böyle yaptım.
Ben teşekkür
Hadi ya falan dedim ama çok mu vermişim dedim ama şöyle dokuzu ben içimden geçerek ve güzellikle verdim.
Çok mu vermişim ben diye.
Ve biraz daha izlerken de çok mutsuz olduğumu belirttim size. Puanların bu masada, bu yarışmada biraz artması lazım. Çünkü çok emek var.
dokuz bana göre ve seyircilerimize göre, sanırım ki bu masadaki yarışmacılara göre sen hariç, böyle hani mükemmele yakın, artık neredeyse no hata.
Hı hı.
Yani çok ufak tefek hatalardan ancak toplasan toplasan bir puan kırılabilecek bir e, menüye ve masaya ve servise ve bütününe gitmesi lazım.
Evet. Yani.
Açıkçası ana yemekteki başrolün, ki bu da proteindi dün,
Hı hı hı.
Evet.
orada bir sıkıntı olduğu yönünde hepimiz ortak fikirdeydik. O da çok önemli bir faktör.
Evet.
Hani pürenin içindeki karabiber fazla gelir de kırmazsın, atıyorum.
Aynen.
Ya da patatesin soğukluğundan kırmazsın. Ama et sertse ve herkes bunu belirtiyorsa ana puan, şey ana yemekten bir puan gider yani.
Hı hı.
Gördüğümüz kadarıyla sen bu bir kanaat notu kullanmışsın.
Hı hı.
Yani güler yüzü, kibarlığı, menündeki belki de fazla parçası olması.
Evet evet kullandım. Çok kırmak istemedim açıkçası. Aynen ve zor bir menüydü baktığımızda.
Yani
Çeşidi de fazlaydı Duygu Hanım'a göre baktığımızda.
Ha o ben ölmüş farkı mesela.
Evet aynen o farklar var.
Demek ki çeşitlilik, Sayısının fazla olması yemek adedinin sen de etkili oluyor.
Evet, evet, evet. Evet. Çünkü puan bana ait olduğu için kendi
Peki.
Zuhal Hanım, bir de bir konuya daha takıldım.
isteğim doğrultusunda verdim.
Çok kısa. Duygu beşten altıya çevirdim dedi.
Bu arada
Hayır.
Yani şimdi beş
lafınızı bölmüyorum.
Şöyle.
Bir saniye ben bunu devam edelim ama şu çorbalar soğumasın,
bölüyorsun ama şu. Evet yani.
Evet.
yarışmacıya da haksızlık olmasın.
Aynen.
Afiyet olsun. Ne çorbasıydı senin başlangıcın?
Bu e, Sivas yöresine ait pancar aşı çorbası.
Pancar aşı.
Evet.
Evet.
Serkan Bey'in puanlarının düşük bilmesini asla anlamıyorum. Gerçekten ona gayet güzel puan verdiğimi düşünüyorum ki kendisi Necip Bey'den dokuz puan da aldı. Ben o kadar yüksek puan almadım o kadar güzel bir menü kurmama rağmen. Bence o kendi gününe oynuyor şu andan itibaren. İnşallah bugün puanlarına yansımaz bu.
İlk beğendiğim gün sekiz vermiştim. O yüzden dünkü altı puanları biraz düşük buldum. Duygu Hanım, acaba gününüze mi oynuyorsunuz? Beni adaletliyim ben dediğim konuda biraz muğlakta mı bırakıyorsunuz? Yani artık bu stratejiler biraz midemi bulandırıyor. Yani neden? beş günlük hatırada böyle şeylere gerek var mı? beş gündür buradayız. Böyle yapmaya gerek. Ömür boyu bizimle birlikte olacak. Yaptıklarınızı değiştiremeyeceksiniz.
Serkan Bey'in puanlarını düşük bulmasına katılmıyorum. Çünkü geçmiş Yemekteyiz programlarını izlemeye davet ediyorum kendisini. Çünkü dört, beş ya da üç yemek beğenildiği takdirde dört veren kişiler de oldu. Ve Zuhal Hanım artık bunlara çok dikkat ediyor biliyorsunuz. O kısımda da büyük bir önem taşıyor zaten.
Ben kendi menümü çok detaylı hazırladım, sundum, tamamladım. Dolayısıyla da bu kapsamda verdikleri altı düşüktü. Hatta Duygu'ya bunu sordum masada ama yanıtını alamadım açıkçası.
Ayran aşı, buğday aşı, aşotu olanları.
Hı hı.
Çeşitli versiyonları var.
Pancar şu yeşil olanlar mı? Ben pancar.
Bunlara pazı bunlar e, pancar diyorlar. Yöresel olarak pancar aşı çorbası
Hmm.
Ben duymuştum onu, doğru, evet.
diyorlar. Hı hı.
Sivas yöresi olarak mı?
Evet, Sivas yöresine.
Sivas yöresi olarak değil mi?
Evet, Sivas yöresine ait.
Sivas yöresi.
Evet.
Hı hı. Yani in,
Normal pancar bekleyen var mıydı?
Yok, hayır.
Yok, ben Sivas yöresi, yöresi bekledim açıkçası. Bu şekilde de e, servis ettiniz.
Ben de Sivas özel bir şey bekledim açıkçası. Ama sorayım dedim.
Peki soğuk sunulmuyor mu?
Teşekkürler.
Ben mi yanlış biliyorum?
yok.
Yani soğuk servis edilmiyor mu bu
Yok, bu soğuk değil.
Var.
çorba? Benim bildiğim
Soğuk ayrı. O nohutla yapılıyor, fasulyeyle yapılıyor. Bu ayrı, bu sıcak yenir.
yani aynı çorbanın soğuk versiyonu yok mu?
Nohutla yapılanı var. No, aynı şekilde kendime.
Ayran aşı da denilir ya, var.
Hı hı.
Nohutlu, kimisi mercimek koyar, naneli.
Var var, evet.
Daha çok yazları tercih edilen yoğurtla soğuk içilen.
Hı hı.
Sıcak versiyonu da var.
Peçete rica edebilir miyim Serkan Bey?
Tabii ki.
Peçete koymuş ama bıçaktan altına.
Evet evet,
Evet.
Ekstra.
çok nazik, teşekkürler.
Ha.
Çorba ile o, ilgili konuşmaya hazır olan varsa dinleyebilirim. Yoksa daha fazla da tadabilirsiniz tabii ki.
Bence konuşulması <laughs> gerekmiyor şu an.
<laughs> Ben biraz daha yiyeceğim.
Ben de yiyeceğim şu an.
Oo, o zaman içelim.
Evet.
Demek ki beğenmişler.
Afiyet olsun.
Evet. Ama ayran aşı kokusu da var.
Daha gel.
Yani şöyle hafif gezdirdiğinizde
Evet. Bu ötüm, otumuz da bizim yöresel da, Sivas dağlarında
evet,
Biraz anlatır mısınız içinde kullandığınız malzemeler?
yetişen korna. Evet, e,
Evet,
Bilmediğimiz
baharatlar falan
dinlemek
bazı otlar
sıvı.
evet aynen şey.
var galiba.
dinlemek isteriz bu arada. İçinde kullandığınız ürünleri vesaire.
Evet, bir, e, yöremize ait e, gendime diyoruz biz.
Lütfen.
Siz yarma diyen var.
Yarın.
Yöremize ait e, evden getirdim.
Dövme.
Hı hı, aynen.
E, içinde gene aynı şekilde yöremize ait körmen otumuz var. Nane değil de körmen yaptım tereyağlı.
Hı hı.
Hmm.
Üstüne gezdirdim. İçinde de pazı var. Pazıları da ince ince doğradım ayranla e, terbiye ettim yoğurtla.
Kesilmemiş zaten. Çok güzel bence
Evet.
Evet, pütür pütür değil.
terbiyesini çok iyi vermişsiniz.
Evet.
Evet.
Üstü.
Bir şey var mı? Ee, et suyu veya yok değil mi?
Yok, hiçbir şey yok. Yok.
Tamamen kendi
Evet, kendi evet,
Saf suyla yaptım.
yaptığınız şeyler.
Yani burada önemli olan yoğurtun kesilmemesi ve yoğurtu
hiç et suyu. Tabii evet.
Terbiyesi.
kesmemesi gördüğüm kadarıyla.
Çünkü ben birazcık e, soğuk, e, kaynar kaynar dökmüyorum.
Evet. Hı hı.
Önce biraz kenarda ılıtıyorum,
Evet.
Duramıyorum ben.
ondan sonra.
<laughs> Gerçekten güzel olmuş.
Sürekli içiyorum, duramıyorum.
Vallahi ben de
İçin için afiyet olsun.
çırpıyor çorba.
Beğendiniz mi Necip Bey?
Evet.
Kış aylarına da güzel gidiyor.
Beğendim ben. Evet, güzel olmuş.
Ben koalisyon
<laughs>
Yorumlarımı ileteceğim ama.
sesi seziyorum bu arada biraz ama.
Ne seziyorsun canım?
Ne?
Ne sözü?
Koalisyon seziyorum bu arada.
Kimle kim arasında?
Kimle?
Yani şöyle Zuhal Hanım, anlatmam gerekirse ilk
Eyvah.
Gerekebilir, evet.
olarak e, anlatayım.
Buyurun.
Anlat.
E, Serkan Bey ilk günde bana şöyle, e, ben Necip Bey'le konuştuğumda e, doğru bir telaffuz mu herhangi bir fikrim yok fakat bence doğa, doğru bir telaffuz.
Buyurun. Hı.
Hı.
E, avukatlık yapmak derecesinde Necip Bey'i savunmaya geçtiniz. Daha sonra ben Duygu Hanım'a sekiz verdiğimde e, neden sekiz verdiniz? Hemen sağ tarafımda oturuyordunuz ve e, bu şekilde tekrar ikinci bir avukatlık yaparak bana söylediniz.
Hı hı.
Neden sekiz verdiniz?
Çok pardon, yanlış bir anlaşılma olmuş olabilir mi?
Kimi savundum sekiz?
Yanlış anlaşılma nedir?
Serkan Bey, Duygu Hanım yemek yaptığı gün Duygu Hanım'ı...
Ya bir lafımı bitirebilir miyim? Teşekkür ederim.
Tabii ki. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Tabii, rica ederim.
Ee, ben ilk olarak e, beğenmediğim şeyleri sö- söylediğimde ve sizinle iletişime geçtiğimde, sizinle iletişime geçtiğimde Serkan Bey anla, anlam veremediğim bir şekilde sizi savundu.
Hı hı. Hı hı.
Buna anlam veremedim kesinlikle.
Hı hı.
İkinci olarak da e, puanımı verdiğimiz sekiz puan verdim.
Hı hı. Hı hı.
Fakat daha sonra neden sekiz verdin? Ben özerk olarak bir puan belirtiyorum. Burada kesinlikle kendi e, belirtilerim var ve
Evet. Ha canım. Yok yok, sen devam et. Ninni gibi geldi bana.
e, mesela tatakiyi ilk denedim fakat pişmesini gerçekten beğendim.
Hava da soğuk.
Çiğ bir balık olmasına rağmen dış tarafı gerçekten pişmişti Zuhal Hanım.
Teknik var.
Evet, evet.
Ve e, teknik vardı.
Hakkaniyetli.
Evet, hakkaniyet ve adalet olarak.
Ay, tek...
Tamam, koalisyona gelebilir miyiz artık ya?
E,
Çok dağıldı artık ya.
Bir yerlere gelebilir miyiz artık?
Yani koalisyonlar da geride kaldı ama siyasette
Yani bir bağlayalım.
tamam.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
yani.
Siz, biz, biz size böyle söz verdikçe ama sizin
Hemen ama bir saniye ben lafımı bitirebilir miyim?
Ama bitmiyor ki.
lafınız hiç bitmiyor.
Nasıl bitmiyor?
Şöyle bir durum söz konusu.
Lafınız bitmiyor yani.
Az önce başladım.
Uzattıkça uzatıyorsunuz.
Az önce başladım.
Peki şöyle yapalım mı? Buna
Serkan Bey
Çorbayı yorumlayalım
sonra
az önce başladım.
bence.
peki e, devam ederiz. Fakat çorbalarla ilgili bir yorumlara da başlayalım müsaadesi.
Kaşık daha alayım ben.
Tekrar buraya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Virgül atıyoruz.
Ben devam edeyim isterseniz.
Tabii ki başla daha doğrusu.
Ee, ben beğendim. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
E, emeğinize sağlık. İçindeki otlar, hani şeyi biliyorum, pazıyı biliyorum.
Hı hı.
Diğer bir bilmediğim bir şey daha var.
Evet, o körmen. Evet, körmen otu var.
Ee, o da güzel bir aroma katmış
Hı.
Hı hı.
çorbaya, lezzet vermiş.
Bir tık daha belki ekşilik beklerdim. Bilmiyorum limon terbiyesi var mı?
Evet. Aslında körmen ekşi bir ot ama bana özellikle dediler ki
Aslında he, ama az gelmiş.
Bana yeterince ekşisi
Evet,
bana,
kafi gibi geldi.
bence
bana özellikle dediler ki körmenden fazla koyma, belki sevmeyen olur.
Yani damak tadı olarak ben ha ben
Ben bayıldım.
Bilmeyenler sevmez. Yoksa ekşi bir tat.
şey damak tadı olarak biraz ekşiyi seviyorum.
Tuzu da iyi.
O hani e, içindeki karbonhidratın önüne geçmesini beklerdim.
Olabilir, evet. Evet.
Ama çok lezzetli. Elinize kolunuza sağlık,
Afiyet.
Afiyet olsun.
emeğinize sağlık.
Peki.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Duygu, teknik duygu.
Ben yok. Bugün gerçekten yöresel yemekler olduğu için bu sefer gerçekten lezzet odaklı konuşacağım.
teknik duygu.
E, çorba bir defa kesilmemiş ve tuzu yerinde, gayet güzel ve bizim buna yarma diyoruz köyde. Ben söylemiştim.
Evet, biz de yarma diyoruz.
Evet.
Köyde evet.
Yarma doğru.
Evet, bizim
Gendime deriz bazen.
Kendime.
ya biz bunu mesela madımakla falan yaparız. Biz de bunun
Evet.
Evet.
yoğurtlusunu ve gerçekten yediğim anneannemin yaptığı çorbaya çok benziyor. O yüzden sizi tebrik ediyorum.
Değil mi?
Üstündeki yağ oranı olsun, içindeki yoğurdun kıvamı olsun.
Ne güzel, ne güzel şeyler.
Gerçekten güzel ve
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
gerçekten yedim yani. Elinize emeğinize sağlık.
Çok sağ ol.
Afiyet olsun. Necip.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Ben çok beğendim. Başta onu söyleyeyim.
Afiyet olsun.
Bu hani kıvamına şöyle bakıyoruz ya, o kıvam da tutmuş.
Hı hı.
Ki biliyorsun tuz problemini. Tuz benim için ideal. Yani hiç
Evet.
Tuzu da çok iyi. Evet.
aynen tuz da çok iyi
Evet.
Her şey çok iyi.
olmuş. O içerisindeki yapraklar işte dediğiniz kısım yarmalar benim çok hoşuma gitti.
İyi mi?
Evet.
Sıcaklığı olsun tadı olsun. Bir nebze olsun şey aldım ama hani böyle bu olumsuz bir şey değil bu arada.
Evet.
Kaşığı kaldırdığımda ağzıma götürürken ayran aşı çorbasının kokusu geliyor burnuna.
Evet, olabilir.
O da var.
O da
İki şeyi de hissetmek de çok güzel. Ben çok beğendim.
Peki. Son
Teşekkür ederim.
afiyet olsun. Teşekkür ederim.
olarak Hazel.
Evet, şöyle ben hala yiyorum bu arada. <laughs>
Ye, yorumunu,
Afiyet olsun.
Yorum geçtiği için.
yorumunu aldıktan sonra devam edebilirsin.
Devam edebilir miyim?
Tabii tabii o toparlarken sen içmeye devam. Sen yorumunu söyle.
Evet, teşekkürler. Ben kıvamını beğendim. Yoğurtunu kesmemiş görüyorum. Gayet yoğurtu kesmemiş.
Evet.
Fakat pancar aşını bana nasıl kullandığınızı gösterebilir misiniz? Pancar.
Gösterebilir misiniz belki?
Yani
Nagihan kalk göster
Göstermiş.
gösterebilir misiniz?
mutfağı.
Peki onu mutfakta izleriz. Eline sağlık. Çok ya beğendin herhalde netice itibariyle
Afiyet olsun.
Beğendim
sadede
Teşekkür
gerçekten.
gelirsek.
ederim.
Ve tuz oranı olarak
Alayım mı?
Böyle verdim ama bu tabak
Kaşığı
Tabii, evet.
tabak.
lazım mı bunlar? Tamam mı?
Komple alayım.
Tamam.